Yeni bir iş günü daha mı? Uf. Bakalım bugün cumartesi mi? Of, hayır, bugün cumartesi değil. Aslında daha salıymış. Oh. Wake, wake, wake. Ne oluyor efendim? Bugünün aslında salı olduğunu öğrendim. İyi de bu sizin için ne değiştiriyor efendim? Bugün de işe gideceğim. Uf, hadi gel. İyi de efendim, bu sizin göreviniz. Bir mısır gevreği yerim geçer. Hadi gel. Hadi gel Steve. Oh, efendim, her yere döküp saçıyorsunuz. Çok konuşuyorsun Steve. Steve Jobs musun yoksa sen? Hazırlansam iyi olacak. Psst. Hadi gel. Efendim, sizin hızınıza yetişilmiyor ki. Hadi. Daha dağıtmam gereken 300 davetiye var. Aslında sadece 6 davetiye şey yapmam lazım. Davetiyeleri kesiyor, bunun içine koy. Ben de hazırlanayım. Hoppa. Ne giysem acaba? En iyisi bunlar. Giyineyim. Dışarıdan biri ıslık mı çalıyor? Hayır efendim, dışarıda çok fazla rüzgar var. Ve bundan dolayı da sizin gibi insanlar ıslık çaldığı düşünülüyor. Neyse, daha gitmenize birkaç dakika daha var. İsterseniz dağıtacağınız yerleri tekrardan kontrol edebilirsiniz. Bu çok haklı bir fikir. Bilgisayarımı getirebilir misin? Tabii ki efendim. Buyurun. Oh. Haklısın, sanırım temin etmem lazım. Oo, bugün hava çok soğuk görünüyor. Tam -6 dereceymiş. Oo, çok soğuk. Kar yağışı var mı efendim? Bilmem, hadi gel camdan bakalım. Orada göstermiyor mu? Bilmem dedim ya. Hı? Aslında çok da kar yağışı görünmüyor efendim. Olsun, biz gene de önlemimizi alalım.
Tabii ki efendim. Siz nasıl isterseniz. Bizim müdürü bir arayayım. Bilgisayarı getirir misin? Tabii ki efendim. Telefonumu getirir misin? Tabii ki efendim. Sanırım telefonunuz burada. Teşekkürler. Alo, merhaba. Merhaba efendim, merhaba. Evet, bugün hava kar yağışlı görünüyor ve hava çok soğuk, farkındayım. Evet, -6 derecede. Aslında dışarıda çalışmam çok olanaklı değil ama neyse. Ne, tatil mi oldu? Gerçekten mi? Siz harika bir müdürsünüz. Gerçekten sizi çok seviyorum. Kızınızın okulu tatil olduğu için mi? Kızınıza dua mı edeyim? Kızınıza binlerce kez dua ediyorum. Görüşmek üzere. Telefonu götür. Of. Sen götüremiyor musun? Okullar tatil mi olmuş? Ben okula gitmiyorum ki şapşik. Tabii ki de iş yerim tatil olmuş. Hadi gel biraz bayram edelim. Ne bayramı ya? Ne yapacağız ki evde? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilme zaten sen. Oyuncaklarınla oynayalım mı? Çok mantıklı konuşuyorsun. Hadi gel. İşte öyleyimdir. Oyuncaklarımla oynarız ama benim ev kıyafetlerimi giymem lazım. Sen oynamaya başla. Tamam. Bir varmış bir yokmuş.
Bir zamanlar Aslan Kral adında birisi varmış. Ama o aslan değilmiş, bir ayıymış. Merhaba tavşan kardeş.
Oynuyorsun bakalım. <clears throat> Bir tane ayı var. Bu ayıyla tavşan arkadaş olacak. Tamam. Sen ayı mısın? Hı hı. Ben de tavşan olayım o zaman. Merhaba ayı kardeş. Seninle tanışmayı çok isterim. Gerçekten. Aynı kendin gibi oynatıyorsun.
Ben de seninle tanışmayı çok isterim.
Gerçekten mi? Hadi gel tanışalım. Tüh. Bak hadi gitsin tanışsınlar. Peki. Tüh. Böyle eğlenceli oluyormuş. Hadi bana bir masal anlat. Hadi gel o zaman çıkalım. Ben yatayım, sen anlat.
Okuyalım. Ama burada çok ıslık geliyor. Emin misin okumamı istediğine? Kesinlikle. Peki. Bir varmış, bir yokmuş. Piş, piş. Ve son. Ben de biraz kestirsem iyi olacak herhalde. Uyandıktan sonra. Hadi gel. Uyandın mı? Hayır. Uyanmadıysan nasıl konuşuyorsun? Hayır. Ha? Hayır. Oyuncak getirdim. Hadi bunlarla oynayalım. Tamam. Sen kendi yaptın. Neden hayvancağıza yaptırıyorsun? Eyo. Uçuyorsun mu? Gördün mü, uçtu. Ben de uçuracağım. Gel buraya ayıcık. Gel dedim sana. Kendi uçtu. Hadi gel. Beni dönme dolaba bitir. Ah, gel o zaman. Oo, viu. Hadi bin. Viu. Dönme dolap, dönme dolap, dönme dolap, dönme dolap. Seni odaya götürsem iyi olacak. Uykum gelmiş. Bakayım saat kaç. O saat 10.30'a geliyor. Ben de uyusam iyi olacak. Yarın iyi bir iş günü. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Au! Bu kimi kim fırlattı? Affedersin, oyuncak atıyordum da. Oh, sanırım ben de düştüm. Gitsem iyi olacak. Oh. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hep yeni videolarla karşınızda olacağız ve daha da net olacak. Daha da net. Görüşürüz.